Bakanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Hayırlı olsun.
Memleketi Manisa'da bir dizi programa katılan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Şehzadeler Belediyesi'nin bakanlığın da desteğiyle kente kazandırdığı Kaykay ve Paten Parkı'nda incelemelerde bulundu. Bakan Kasapoğlu'na incelemeleri sırasında Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AK Parti MKYK üyesi Manisa Milletvekili Murat Baybatur, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Ahmetli Belediye Başkanı Ahmet Alhan, AK Parti il ve ilçe yöneticileri de eşlik etti. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in çiçek takdim ederek karşıladığı Bakan Kasapoğlu, ziyareti esnasında önce kaykay ve paten sporcuları ile bir süre sohbet etti, ardından onların gösterilerini izledi. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Bakan Kasapoğlu'na önce gençler için yapılan park hakkında, ardından da yine belediyenin gençler için yapımını sürdürdüğü Millet Kıraathanesi ve Gençlik Merkezi projesi hakkında bilgi verdi. Yapımı devam eden Millet Kıraathanesi ve Gençlik Merkezi projesini çok beğendiğini ifade eden Bakan Kasapoğlu, Başkan Çelik'i hizmete açtığı park için de tebrik ederek, parkın şehzadelerin gençlerine hayırlı olmasını diledi.
Teşekkürler.